İyi şanslar baba.
Kendine dikkat et yavrucuğum.
Merak etme babacığım. Merhaba. İyi akşamlar, bol şans.
Affedersin, yapı kooperatif burası mı? Buyurun. Bana yardımcı olabilir misin?
Memnuniyetle, görevimiz bu. Buyurun efendim.
Yabancıyım da, buranın övgüsünü ta Adana'dan duydum.
Ha, Adanalı dostlarımız bizi sever. Kibar insanlardır.
Kibar ve kumarbaz. Orada arkadaşlarla çiftliğine zar atmışızdır. Buraya da büyük oynandığı için geldim.
Umarım memnun kalırsınız. Size 100.000 liralık fiş aldırtsam...
Aa, ben yarım milyondan aşağısına kumar demem.
Öyle mi emredersiniz? Oyunlardan tercihiniz?
Poker.
Ha.
Hanımlar beyler, vakit tamam efendim, kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Kapatıyoruz efendim. Vakit tamam, vakit tamam.
Bu akşamlık bu kadar yeter. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Fişleri bozduruverin lütfen.
Memnuniyetle efendim. Arabanızı kapıya emreder miydim?
Teşekkür ederim. Taksiyle geldim. Durağa kadar yürürsem açılırım belki.
Peki efendim.
Yarın da var canım, yarın da var. Zararınız çok mu? Olur. Ama sizin sayesinde. Evet. İyi akşamlar.
Buyurun.
Bu bir soygundur. Kımıldayanı vururum.
Bırakın silahları!
Fazla oyalanmadan doldur bakayım torbaları.
Kilitlemiş. Gitti paralar. Allah Allah kahretsin!
Bu saatte kim olabilir ya?
Patron seni görmek istiyor.
Patron beni görmek istiyorsa kendi gelir. Bir şey mi unuttunuz yoksa?
Gelmezsen zorla götüreceğiz.
Ya öyle mi? Onda amma yumuşak ha, arkadan gelmek yok dedik. Ne yapıyorsunuz orada? Gel, gel bakalım papyon güzeli. Gel papyon güzeli yavrum, gel. Kısmetini sende bir dakika. Bir dakika, acele etme, acele etme. Ne yapıyorsunuz lan?
Ha?
Hala zorla götürmeyi düşünüyor musunuz?
Ha?
Hayır, gelmemeni rica ediyoruz. Oldu, şimdi anlaştık.
Bu herhangi bir soygun değil. Usta işi, domuzca, iyi planlanmış. Herif yüklü para kaldırdı.
Sen paradan yana ağırsındır. Bir soygun senin için ne yazar?
Ne yani? Başkalarına kaptırmak için mi kazanıyoruz? Bu soygunu kabullenmek itibarımı sıfır eder. Az değil, 12 milyon bu. Yedirmem, yedirmem bu parayı kimseye!
Bana yardım edeceksin Kartal Murat. Ben senin abin sayılırım.
İyi ama onca adamım varken niye ben?
Sen başkasın, güvenilir insansın. Para eline geçerse aklın madiye çalışmaz. 20 yıldır hapse düşmeyecek kadar kurnazlığın var. Kulağın delik, uyanıksın.
Edebiyatı bırak da muhasebeye gel. Hissem ne?
%25. Bu iş senden kurtulmaz. Tamam mıyız? İşi aldın değil mi? Hadi tokalaşalım bitsin. Hadi ya, ne düşünüyorsun be?
Devalüasyona, pahalılığa ayak uydurmak lazım.
Peki, ne istiyorsun?
%50.
Ne? 6 milyon mu?
İşe bu noktadan başlayacağız. Şimdi bu tarz çalışan kim? Önce onu bulacağız. Sen cezaevlerinden yeni tahliye edilenleri öğreneceksin. Onların arasında omuzundan yaralı hangisi ise milyonlar onda demektir.
Dayı Şahin'i arıyorum, gördün mü hemşerim?
Ve kardeşim, bugünlerde herkes dayı.
Sana sormadım ulan ayı.
İri yarı sakallı biriymiş soygunu yapan, tecrübeli biri. Kim yapmış olabilir sence?
Vallahi abicim bu kadar ipucuyla bilmem zor.
Bugünlerde içeriden çıkan biri olabilir diye düşün.
Bu tarz Al Capone Bekir üslubuna uymakta ama 5 aydır Bekir'den ses seda yok. Sinop cezaevindeydi.
Bekir'le şu son zamanlarda birlikte yatıp da tahliye olmuş biri var mı? Ha?
Sinop'ta fotofinişle yatmıştı. Menderek civarında bulursun onu. O hep Menderek civarındaki meyhanelerde dolaşır. Anlaşıldı mı abim?
Eşe be.
Ya. Sağ olasın abicim. Öpeyim.
Ha, evet.
Eyvallah. İyi günler abi. İyi günler.
Evet, Sinop'ta aynı ranzada yatardık.
Soygundan söz ettim.
Öyle bir şey olsa bilirdim. Tek düşlediği kuracağı çiftlikti. Bir de kızı.
Kızı mı?
Evet, tek sevdiği insan. Aklı hep ondaydı. Pisi pisine yattığını söylerdi. Tam 8 yıl. Daldıkça tufaya getirdiler derdi.
Kimler getirmiş tufaya?
Bilmem.
Kızını gördün mü?
İstanbul'da oturduğunu biliyorum o kadar. Yaralı olduğunu söylemiştin değil mi? Deminden beri düşünüyorum. Soygunda yaralanan adam Kuraba Hastanesi'ne gidemeyeceğine göre tedaviyi olsa olsa kasap Memduh yapmıştır.
Aferin fotofiniş. Parayı görünce jetonun düştü.